Herkese tekrardan iyi günler sevgili öğrenciler. Evet, sistem açıldı ve artık tercihlerinizi sisteme girebilirsiniz. Şimdi nasıl sisteme gireceğinizi anlatacağım. Öncelikle hemen ek 1 formunu tekrar göstermek istedim. Bakın ek 1 formunu doldurun, bu size yol gösterecektir. Güvenlik nosu dışında buranın bütün bilgilerini dolduruyorsunuz. Bir önceki videoda zaten bunu açıklamıştım size. Bakın sınavla öğrenci alan okullar. Burada 10 tercih hakkınız var. İster bir tane tercih yap, ister 10 tane tercih yap. Olur. Onun dışında öncelikle yerel yerleştirmelerde tercih yapmanız gerekiyor biliyorsunuz ki. Burada da 5 tercih hakkınız var. İster bir tane tercih yap, ister 5 tane tercih yap. O da sana kalmış. Yalnız şöyle bir kuralı vardı. Hemen hatırlatayım. İlk 3 tercihin kendi kayıt alanı bölgenden olacaktı. Sonrakiler komşu ya da diğer kayıt alanı bölgelerinden olabilir. Aynı zamanda aynı okul türünden de 3 tane yazabiliyordun. Onu da zaten bir önceki videoda söylemiştim. Evet, pansiyonlu okullar. Pansiyonlu okullarda yine 5 tane tercih yapma hakkınız var. Evet, şimdi sisteme nasıl giriş yapılıyor hep beraber görelim. Öncelikle arama motoruna e-okul yazıyoruz. Yazdıktan sonra bakın ekran geldi. E-okul yönetim bilgi sistemi. Buraya tıklayalım. Burada yeşil bir ekran var. Gördünüz mü çocuklar? Evet, yeşil ekranda şu anda bakın kırmızıyla ne yazıyor? 2021 merkezi yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercih başvuru giriş ekranı için tıklayın diyor. Buraya tıklıyoruz. Bakın şöyle bir sayfa açıldı. Buraya resimdeki kodu giriyoruz. Kimlik numaramızı, okul numaramızı giriyoruz. Bakın güvenlik kayıt numarasını boş bırakın. Çünkü güvenlik kayıt numarasını kaydettikten sonra bize kendisi verecek. İlk girişlerde güvenlik kayıt no'yu kullanmıyoruz. Ama kayıt ettikten sonraki girişlerde güvenlik kayıt no'sunu ister. İlk girişlerde yazmıyoruz. Tekrar ediyorum. Şimdi ben bir öğrencinin bilgilerini yazıp tamam diyeceğim. Evet çocuklar, bakın sayfa açıldı. Özel bilgileri ben kapattım. Şimdi 3 tane kutucuk var görüyorsunuz. Yeşil olan yerel yerleştirme tercih işlemleri, kırmızı olan merkezi sınavlı öğrenci alacak ortaöğretim kurumları tercih işlemleri ve mavi olan da pansiyonlu okul tercih işlemleri. Öncelikle ne yapmamız gerekiyordu hatırlayın, bir önceki videodan da söylemiştim zaten size. Yerel yerleştirme tercih işlemleri, bunu yapmadan bunlar açılmıyor. İsterseniz bir tane deneyelim mesela. Bunu bir tıklayalım bakalım. Bakın tıkladığım zaman yerel yerleştirme tercihiniz bulunmadığından tercih yapamazsınız diyor. Tekrar sayfaya geri döndük. O yüzden ne yapıyoruz? Yerel yerleştirme tercih işlemlerini tıklıyoruz. Sayfa açıldı. Bakın öğrenciler soruyorlar başarı puanımızı, ortalama başarı puanımızı nereden göreceğiz diye. Burada çıkıyor çocuklar. Bu ortalama başarı puanınız. Şimdi buradaki yapmanız gereken şey burada nedir? Telefon numarası yazmak ve sonra sayfayı aşağı doğru kaydırıyoruz. Çocuklar sayfayı aşağı doğru kaydırdık. Bakın yerel yerleştirmelerde zaten İstanbul ve kendi bölgen neresiyse orayı tercih ediyorsun.
Diyelim Başakşehir. Kurumun türü. Kurum türü, bakın 3 tane kurum türü var. Anadolu Lisesi, İmam Hatip Lisesi ya da Meslek Lisesi. Üçünden birini seçiyorsun ilk tercih olarak. Mesela ilk tercih olarak diyelim ki Anadolu Lisesi istemek istiyorsun. Evet. Anadolu Lisesi. Kayıt alanındaki okullar. İlk 3 tercihin olduğu için kayıt alanındaki okullara bakacaksın. Ve 4. veya 5. tercihlerin için komşu alanı ve kayıt alanı dışındaki okullara da sonradan bakabilirsin. Şimdi kayıt alanındaki okullar diyorum ve listele diyorum. Listele dediğimde kayıt alanında ne kadar Anadolu Lisesi varsa bunları ne yapıyor? Bize gösteriyor. Bakın burada tercih kodları da var çocuklar. İstediğiniz okulları hangisini istiyorsan onları ne yapabiliyorsun? Seçebiliyorsun. Örneğin Bahçeşehir Atatürk Anadolu Lisesi varmış. Burada tercihlerimi ekle diyorsun. Sen tercihlerimi ekle deyince bakın tercihleriniz eklendi diyor. İstanbul gördünüz mü? Bu seçtiğin okul tercihine eklendi. Evet, iki tane daha seçelim mesela. Tercihlerimi ekle diyelim. Bakın diğerini de ekledi. Bir üçüncüyü daha seçelim. Bakın tercihlerine eklendi. Sonra sen aslında ek bir formuna göre yapıyorsun ama sonradan mesela fikir değiştirdin. Dedin ki ben ilk sıraya en iyisi Emlak Konut Anadolu Lisesi'ne koyayım dedin. O zaman ne yapıyorsun? Burada tercihini değiştirebiliyorsun. Bir üst sıraya alıyorsun. Bak ne diyor? Tercih sırası değiştirildi. Ya da bir diğerini aşağı alabiliyorsun. Bu şekilde tercih sıralarınızla oynayabiliyorsunuz. Eğer sisteme siz giriş yaparsanız ek bir formunu zaten okula göndermeyeceksiniz. O yüzden burada değişiklik yapabilirsiniz, tamam mı? Sıkıntı yok. Sadece veliniz onaylamaya gidecek çünkü. Bakın bunları tercih ettiniz. Sonra 3 tane Anadolu Lisesi tercih ettiğin için başka Anadolu Lisesi tercih edemezsin mesela. Ne yapacaksın? Ya İmam Hatip ya da Meslek Lisesi tercihte bulunacaksın. 5 tane tercihi mutlaka ve mutlaka yapın derim. Zorunlu değil çocuklar. Bir tercih de yapabilirsin, 5 tercih de yapabilirsin. Yani ama bir önceki videoda da söyledim. Lütfen ilk tercihiniz olduğu için zaten yerel yerleştirmeye de mecbursanız mutlaka 5 tane yapın. Sınavınız kötü geçtiyse veya sınava girmediyseniz mutlaka 5 tane tercih yapın derim. Şimdi tercihlerini yaptım 5 tane diyelim, tamam mı? Şimdi ne yapacağım öğretmenim? Şimdi kaydet butonuna basmalısın. Kaydet butonuna basmazsan eğer tercihlerin geçersiz olur. Tamam mı? Geçen senelerde veli geliyor mesela, veli diyor ki işte benim öğrencim sisteme giriş yaptı, onaylar mısınız? Bakıyorum onaylamak için ama öğrencinin ismi yok. Çünkü kaydet butonuna basmamış. Lütfen kaydet butonuna basın çocuklar, tamam mı? Siz kaydet butonuna bastıktan sonra okulun sistemine, bütün okulların sisteminde de görülebilir zaten TC kimlik numaranızla. Lütfen okulun sistemine düşmesi için kaydet butonuna basın. Son nihai karar verdiğiniz zaman artık tamam bu benim fikrimi değiştirmeyeceğim dediğiniz zaman Kaydet butonuna basıyorsunuz ve okulun sistemine sizin bu girişiniz düşüyor. Ve ne kalıyor geriye? Velinizin gelip bunu onaylaması kalıyor. Sizin gelmenize gerek yok okula. Sadece veliniz okula gelecek ve mutlaka ve mutlaka onaylatacak. Şunu da tekrar etmek istiyorum çocuklar. Şimdi veli okula gelip onaylatacak diyoruz ya. Bir önceki videoda söyledim ama burada tekrar söylüyorum. Herhangi bir ortaokuldan ya da herhangi bir İmam Hatip Ortaokulu'ndan ne yapabilir veli? Onaylatabilir. İlla ki kendi okulunuzda bunu onaylatmanıza gerek yok. Evet, şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, mutlu kalın. Tekrar görüşmek üzere.